Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün konuşacağımız konular arasında çok uzun zamandır konuşmadığımız, belki de hiç konuşmadığımız isimler var. Duygu Özaslan var, Elanur var. Aynı zamanda her gün konuştuğumuz, konuşmadan yapamadığımız Enes var ve farklı konularımız var. Gerçekten inanılmaz bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce bir aşağıdan kontrol edebilirsek, hala abone değilseniz gelişmeleri ve haberleri kaçırmamak için hızlı bir şekilde abone olun lütfen. Aynı zamanda Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin, mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Hemen ilk konumuzla birlikte başlayalım. Biliyorsunuz ki normalde Enes'ime, Batur'uma, Sungurtekin'ime videonun sonlarında ya da ortalarında yer veriyordum ama bugün yüksek bir enerjiyle videoya başlayalım diye onu ilk konu haline getirdim. Biliyorsunuz ki şu anda Enes Batur ve yeni sevgili olayları bayağı bir konuşuluyor. Enes'in yanında bir hanımefendi var. Bu hanımefendi Dominik hanımefendi olarak adlandırılıyor ve Enes'le el ele fotoğrafları olsun, tatildeyken olsun, sürekli bize gelen mesajlar, arkadaşlarımızın gördüğü yerler olsun, sürekli bir aradalar. Ve geçtiğimiz günlerde Cenan Adıgüzel, çok güzel hareketler bunlar ekibinden Cenan Adıgüzel'in doğum günü partisinde yine bir aradalardı ve yine yan yana olan bir fotoğrafları yayıldı. Arkadaşlar çok yakın arkadaş olamazlar mı? Arkadaş olamazlar mı? Tabii ki de olabilirler ama şöyle de bir şey var ki elle gördükten sonra yine birlikte görünce artık diyoruz ki sanırım sevgililer. Tabii ki de şu anda yeni nesilde olan bir şey var. Yani tam sevgili demiyorlar kendilerine. Birlikte limonata içiyorlar, el ele tutuşuyor, flört diyorlar, bir şey diyorlar, farklı şeyler. Benim yaşım yetmiyor. Ben biraz yaşlı kalıyorum o konulara. Arkadaşlar yani Enes şu anda sevgili değiliz diye açıklama da yapabilir. Yani birlikte bir hayat sürdürüyor olabilirler, bir şeyleri deniyor olabilirler, flört olabilirler. Fakat aralarında bu tarz bir şey olduğu bariz. Yani onu diğer arkadaşlarından ayıran bir durum söz konusu. Biz de buradan Enes'ime mutluluklar dileyelim. Yine konuyla ilgili gelişmeler olursa ben zaten sizlere haberdar etmek için buradayım diyerek diğer haberimize geçiyoruz. Şu zamana kadar yanlış hatırlamıyorsam hakkında hiç video yapmadığım, belki de yine böyle haftalık magazin içerisinde yer verdiğim isimlerden birisi olan Elanur'la devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Elanur Twitch yayınlarında da linç ediliyor. Şarkı çıkardığında da linç ediliyor. Instagram'da da linç ediliyor. Her konuda linç ediliyor. Bu arada Elanur hakkında konuştuğum için Elanur deyince düşündüm. Videosunu çekmiştim ben. Yine Enes'le alakalı bir durum vardı ve ben de oradan Elanur'la ilgili bir video çekmiştim. Neyse bugün konumuz o değil. Elanur şarkı yaparken linç edilmesine rağmen, çok büyük tepkiler görmesine rağmen yeni single'ın tarihini açıkladı. Elanur Twitch canlı yayınındayken yeni şarkı ne zaman sorusuna Temmuz ayında albümün ilk şarkısı geliyor. Yani albümden ilk şarkı önce yayınlanıyor, sonra albüm yayınlanıyor dedi. Arkadaşlar Elanur'un albümü geliyormuş. Yani piyasa için çok tehlikeli olabilir.
Yeni single Temmuz'da geliyor.
Ama single ama albümden single yani albümdeki şarkı önceden çıkacak.
Bu arada Elanur'un şarkı çıkarması hakkında hiçbir ön yargım, hiçbir böyle kötü düşüncem yok. Elanur şarkı da çıkartabilir. Bazen flow'ları gerçekten çok güzel olabiliyor. Kendim yazıyor bilmiyorum ama şarkıda bazı akışlar da hoşuma gidiyor. Klipleri de güzel oluyor. Elanur'un yaptığı şarkılar zaten entertainment üzerine, ya eğlence sektörüne hitap eden bir YouTuber şarkısı, bir Twitch şarkısı, belki de kendi söylediğine göre bir rap şarkısı olabilir mi ben bilmiyorum. Bana göre o tarz değil. Entertainment kategorisinde inanılmaz iyi şarkılar diyebilirim. Ama ben Elanur'un mentalitesini anlamıyorum. Yine Twitch yayınında kendisine rapçi olmasıyla ilgili bir şey söylüyorlar. O da diyor ki iki tane yirmi milyonu geçen mi? iki tane on milyonu geçen şarkım mı var? Ben rapçiyim diyor. Şimdi bu kafada gidersek işte Pepe'nin de on milyonu geçen şarkıları var. O zaman Pepe de şarkıcı, Pepe de rapçi o zaman. Hani izlenmeyle kendilerine statü kazandıramaz bence insanlar. Yani senin elli milyon izlenen bir şarkın da olsa bu seni rapçi yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü zaten hali hazırda bir kitlenle birlikte şarkıyı sunuyorsun. Yine aynı zamanda Elanur ben rapçiyim derken yine sosyal medyada şu tarz takılan insanlar da var. Şarkıyı yapıyor yapıyor mesela çok kötü şarkılar yapıyor. Sesi yok, işte ritim kaçırıyor vesaire. Sonra diyor ki şaka maksatlı yaptım. Ben zaten ciddiye almıyordum. Ben şarkıcı diye adlandırmıyorum kendimi. Ya bu tarz şeyler de kötü mesela. Rain Man çok güzel şarkılar çıkarıyordu ve diyordu ki ben şarkıcı değilim. Yani şu anda buna hazır değilim. Belki de kendimi öyle adlandırmak istemiyorum. İçerik üreticisiyim. Çok doğru bir mentalite. Ama Elanur'un iki tane şarkısı dinlenmiş diye ben rapçiyim lan falan diyor. Yani şakaysa okey ama normal şartlarda bu mentaliteyle giderse bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar, uzun uzun konuştuk ama Elanur'un yeni şarkısı Temmuz'da geliyor. Yani haberimiz buydu aslında. Diğer haberimize hızlıca geçelim. Şimdi gelelim günün en önemli haberine. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılı YouTuber'ların, içerik üreticilerin, influencer'ların inanılmaz derecede evlendiği bir yıl haline geldi. İşte Bilal Hancı, Esin Çepni ile birlikte nişanlandı. Fatih Yasin evlendi. Orkun Işıtmak evlendi. Daha birçok fenomen evleniyor. Danla Bilic hakkında bu tarz iddialar var. Son olarak da Duygu Özaslan Maxim Beyefendi ile birlikte bir dünya evine girme adımı attılar. Yani Maxim evlenme teklifi etti Duygu Özaslan'a ve o da I said yes paylaşımıyla birlikte Instagram'da bunu duyurdu. Bu çok güzel bir şey. İkisine de mutluluklar. Umarım ömür boyu mutlu olurlar. Fakat bazı iddialar var. İddialardan ilki şu şekilde: Maxim'in ilk kez Duygu Özaslan'a evlenme teklifi etmediği, daha öncesinde Bodrum'da bir evlenme teklifi ettiği söyleniyor. Ve bunu gözleriyle canlı canlı gören şahitler zaten magazin sayfalarına yazıyorlar. Bizler de oradan görüyoruz. Bana yazanlar var mı? Bu konu hakkında yok. Fakat ben bu durumun neden böyle olduğu ile ilgili araştırmaya başladığım zaman da Duygu Özaslan'ın şu anda hamile olduğu iddialarının ortaya atıldığını gördüm. Ve bana da bu konuyla alakalı hamile olması ile ilgili birçok mesaj geldi. Hamile o yüzden evleniyor. İşte Bodrum'da aslında evlenme teklifi edilmişti ama sonrasında bir hamilelik olunca herkesin duyduğu bir evlenme teklifi vesaire.
Bana çok garip geldi. Zaten Duygu Özaslan şu anda fazlasıyla işte iddiaların ortaya atılabileceği bir isim. Yine öyle bir iddia olduğunu düşünüyorum. Duygu Özaslan sosyal medyada en fazla linç edilen isimlerden bir tanesi. Aynı zamanda en çok takip edilen isimlerden de bir tanesi. Fakat bazı şeyleri gerçekten bilerek ve isteyerek yaptığını düşünüyorum. Yani planlı ve programlı bir şekilde gündem olmak amacıyla yaptığını düşünüyorum. Influencerlığın bir parçasıysa bu hareket tabii ki de yapabilir. Herhangi bir şekilde etik dışı bir şey yok zaten ortada. İşte İngilizcesini bilmesi, Türkçesini unutması, işte bunun içine su doldurabiliyorsunuz demesi bir suluğu tanıtırken vesaire birçok olay var. Fakat kendisini bu şekilde mi gündemde tutuyor derseniz bazı zamanlarda evet. Duygu Özaslan adına en büyük linçler aslında işte suluğa su koyabiliyorsunuz, işte bunun Türkçesi neydi falan dediklerinden ziyade Sibel Çetinkaya olayları vardı ve orada o gerçekten kötü bir insan olarak adlandırılıyordu ve hakkında birçok iddia vardı, birçok söylenti vardı, birçok yapmaya çalıştığı hareket takipçiler tarafından anlaşılıyordu. O yüzden de bayağı bir linç edildi ama linç edilme sebeplerinden ziyade insaniyeti ve karakteriyle ilgili daha da büyük linç edildi. Geçmişte defalarca bunu yaşamışken şu anda da işte Duygu Özaslan hamile olduğu için evleniyor. Duygu Özaslan hamile. Arkadaşlar her şey Duygu Özaslan'ın karnında bitmiyor aslında. İnsanların bu iddiaları ortaya atması için bir söylentiye, bir işte kulak dolgunluğuna, bir yerde birisinin ona bunu söylemesiyle oluşuyor zaten ve iddialar büyüyerek gidiyor. Bana soracak olursanız böyle bir durum yok. Olursa da çok önemli bir durum mu? Tabii ki de değil. Fakat bu iddiaları ortaya atan kişiler Şeyma Subaşı ve Mido olayında da bu olayı daha öncesinden bilmişlerdi ve Şeyma Subaşı hamile demişlerdi. Sonrasında aylar geçtikten, belki de haftalar geçtikten sonra Şeyma Subaşı da evet hamileyim demişti. Yine o tarz bir şey de olabilir fakat linç edilir mi derseniz kralına kadar edilir. Bence saygı duyulması gereken bir durum yani. Sonuçta ikisini ilgilendirir. Magazin haberlerinin yanı sıra ülke gündeminden de konuştuğumuza göre arkadaşlar ben artık gidiyorum. Gerçekten çok keyifli bir videoydu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar videoların devamı, haberlerin devamı ve gelişmeleri kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin mesaj atın. Takip ederseniz de çok sevinirim. Bay bay. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Sağlıcakla kalın. Öpüldünüz.